Doğalgazlı şofben kullanıyorsan bunu duymalısınız. Lütfen şofbenin suçu ne? Öyle ya, kim takar ki şofbeni değil mi? Neden şofbene bir bakım yaptırmıyorsun? Şofben ile banyoda keyifle saçlarını yıkıyorsun, duş alıyorsun. Zevkle banyo yapıyorsun. Oh ne güzel dünya. Yakışıyor mu sana? Sonra su soğuduğu zaman da. Neden su soğuyor? Sıcak su gelmiyor diye dert yanıyorsun. Şimdi suçlu şofben mi? Yoksa sen misin canım? Canım, bir dur bakalım, hatırlatayım sana. Şofbene en son ne zaman bakım yaptırdın? Ne zaman biraz sevgi gösterdin? Ya canım. Düzenli bir şofben bakımı çok önemli. Unutma, mutlu bir şofben, mutlu bir duş demektir. Her seferinde o sıcacık su ile zevkli rahatlatıcı banyo yaparken iyisin. Öyleyse şofbene biraz ilgi göster, o da seni sıcacık tutsun. Ve unutma, bir dahaki sefere soğuk suyla yıkanmak istemiyorsan. Hemen şofben bakımını yaptır. Daha eğlenceli videolar için beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şofbeniniz bile kanalımıza abone oldu. Ya canım.